Hastalara gerekmiş. Oyundaki küçük.
Göründüğü erkekler gibi değilsiniz. Çok farklısınız. İyi anlamda ama.
Ama yani yoldur. Geri dönüş olmayan yol mu? Evet. Bir de yatıyorlar. Lanet olsun! Hala hastalar mı? Ara onları. Eğer kendini...
Yerlerde bir yabancıyım sanki ama değişmeyi düşünmüyorum.
Sakın değişmeyin. Ben bayıldım size. Yalnızlığıma ilaç gibi geldiniz.
Yalnızlığını hissedebiliyorum.
Sana bildirmek için acele ettiğim haber şu. Vilayetimizi, bilhassa kazamızı teftiş etmek emriyle bir memur geldi. Petersburg'dan. Pekala. Oysa ki çok da güzel bir hafta.
Cama dokunma isteği var.
Birisi yüzünü asansörün bir yanına, öbürü öbür yanına döndürüyor. Artık insanlarla iletişimimiz yüz yüze bir iletişim değil.
Yeterince sevmiyorsa muhtemelen siz e, en az onlar kadar kendinize değer vermiyorsunuzdur. Mümkün değil ama o etik sınırlar dahilinden yapma etmeyin mümkün mertebe bilimsel bir dille söylemeye çalıştım ama o bir kere gözüne kafasına koymuş.
Şimdi ellerimizi getiriyoruz, koyduk böyle. Evet, tamam yeter. Şimdi dışından tutuyorsun bu şekilde çamuru.
Dallar var, taşlar var, çöpler var değil mi? Bunları kumaşa, kıyafete dönüştürmek için ne yapmamız lazım öncelikle? Temizlememiz lazım. Ben Liva seninkinin üzerine gösterebilir miyim arkadaşlar?
İkisini de mi?
İkisini de geçireceğiz.
Nasıl? Beraber.
Lambamız.
Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim bilecek misin? Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim bilecek misin?
Bir an dayanamam bu dünyaya.
Yaranamam, gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan, bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan.
Şimdi sizin oylarınızla Sen de Söyle Adana birincisi, Adana'nın yıldızı, Adana'dan çıkan bir star daha. Büşra Kavukoğlu.